Ulan paranın gözünü seveyim ben ya. Görüyorsunuz değil mi? Adam öldürdü babasını, bastı gitti.
Yurt dışına çıkmış olamaz.
Böylelerini kim tutabiliyor ki başkomiserim? Adamın kesin şimdi bir yatı vardır. Bindi, indi bir Yunan adasında. Olamaz mı?
Kaçacaksa niye daha önceden kaçmadı?
Yakalanacağını anlamıştır. Ya da ailesi haber uçurdu hemen.
Bu kaçma işi kafama yatmadı Selim.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede tamam.
Cevheroğlu Malikanesi av evinde intihar vakası. Adresi tekrar ediyorum. Cevheroğlu Malikanesi Beykoz.
Anlaşıldı, hemen olay yerine intikal ediyoruz, tamam.
Galiba Serkan'ı bulduk. Durum nedir?
İntihar gibi duruyor başkomiserim. Olay yeri incelemelerine devam ediyor.
Ailesinin haberi var mı?
Evet başkomiserim.
Tamam, sağ ol. Ne bulduk?
İntihar gibi duruyor ama otopsiden önce kesin bir şey söylemek zor.
İntihar notu buldunuz mu?
Hayır ama aramaya devam ediyoruz.
Tamam, sağ ol.
Sağ olun başkomiserim.
Ne kadar acı bir şey değil mi Selim? Ailedeki bütün erkekler teker teker gidiyor.
Doğru, acı. Ve bir o kadar da dikkat çekici.
İntihar notu yok.
İşte bu çok acayip.
Evet. Acayip.
Babasını vurduğu tüfek olabilir mi sizce?
Yani babasını öldürdükten sonra vicdan azabına dayanamadı diyorsun.
Bir ihtimal. Bir yerden başlamak lazım. Olamaz mı?
Olabilir. Ama neden şimdi?
Efendim Zeynep? Tamam, sağ ol. Hikmet'in vasiyetinin Mert'in yazıcısından çıktığı tespit edilmiş.
Hemen savcılıktan izin belgesini halledelim.
Başla.
Bakın büyük hata yapıyorsunuz.
Bence o hatayı siz yapıyorsunuz Mert Bey.
Bize yalan söylediniz.
Vasiyet sizin yazıcınızda basılmış. Oysa bize o gün Hikmet Bey'in odasında olduğunu söylemiştiniz.
Bunun ne önemi var ki? Altındaki imza sonuçta Hikmet Bey'in.
Yani vasiyeti siz değiştirmediniz.
Komik olmayın lütfen. Hikmet Bey'in vasiyetini değiştirmek bana ne kazandıracak ki?
Belki Ateş Bey'le işbirliği yaptınız.
Ne teklif etti size? Holding'den hisse mi?
Bu çok ağır bir suçlama.
Daha da ağırı var. Hikmet Bey'i belki birlikte öldürdünüz.
Bakın, ben çok başarılı bir avukatım. Kazancım da gayet iyi. Birkaç hisse için kendi geleceğimi tehlikeye atar mıyım hiç?
O zaman bizden saklayacak bir şeyiniz yoktur.
Tabii yok.
Yani evinizde arama yapmamıza sakınca yok değil mi?
Yok tabii, her yeri arayabilirsiniz.
Tamam o zaman. Selim Savcı ile görüşelim. Mert Bey'in evini de aratalım.
Mert'in evinde yapılan aramada banyodan alınan diş ve saç fırçalarında Gülbin Cevheroğlu'nun DNA'sına rastlanınca Gülbin sorguya alındı. Ayrıca Mert'e ait bütün ayakkabılar da incelenmek üzere kriminal laboratuvara gönderildi.
Mert Bey'in ortağının Ateş Bey olduğunu düşünüyorduk ama şu işe bakın. Gerçekten bizi çok şaşırttınız.
Ben kocamı severdim.
Ama o sizi aldattı. Hem de kim bilir kaç kere. Anlaşılan siz de teselliyi Mert Bey'de buldunuz.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Gülbin Hanım, kocanız öldürüldü. Ve Mert Bey'le olan ilişkiniz bu yüzden bizi çok ilgilendiriyor. Şimdi lütfen söyleyin, o gece neredeydiniz?
Hangi gece?
Hikmet Bey'in öldüğü gece. Mert Bey'le birlikteydiniz değil mi? Böylece kocanızın öldürüldüğü ortaya çıksa bile kimse sizden şüphelenmeyecekti. O gece neredeydiniz Gülbin Hanım?
Ne önemi var bunun?
Hikmet Bey'in sizden boşanacağını biliyordunuz değil mi? Demet'le evlenecekti. Her şey başkasına kalacaktı. Ve siz de bunu asla kabullenemezdiniz, öyle değil mi? Ne oldu Gülbin Hanım? Yoksa Ateş Bey babasının vasiyetini değiştirip onu Mert Bey'le sizin öldürdüğünüzü anladı mı? Bu yüzden mi öldürdünüz öz oğlunuzu? Sonra da torununuz olanları anladı ve intiharına sebep oldunuz. Belki de onu...
Yeter. Böyle şeyleri nasıl düşünebiliyorsunuz? Ateş canımdan parçaydı benim. Hangi anne öz oğluna kıyabilir?
Ailesinin itibarını her şeyden önde tutan bir anne olabilir mi?
Ben oğlumu öldürmedim.
Ya kocanızı?
Bakın Gülbin Hanım, Mert Bey önünde sonunda her şeyi itiraf edecek. Kocanız, oğlunuz, torununuz, üçü de öldü. Bu vicdan azabıyla daha ne kadar baş etmeyi düşünüyorsunuz? Artık her şeyi anlatmanın zamanı gelmedi mi? Kocanıza o ilacı siz mi verdiniz?
Hayır.
Peki ya kim?
Ateş.
Yapmayın Gülbin Hanım. Şimdi de suçu ölmüş olan oğlunuza mı atıyorsunuz?
Gerçeği söylüyorum.
Ha tabii ya. Nasıl olsa oğlunuz öldü ve ondan hiçbir şey öğrenemeyiz, öyle değil mi?
Hikmet Ateş'i saf dışı bırakacaktı. Üstelik her şeyimizi o manken parçasına yedirecekti. Ateş bunu kabullenemedi.
Peki Mert Bey'le ilişkinizi biliyor muydu?
Bir şekilde öğrenmiş. Mert'e kovmak için konuşmaya gittiğinde Mert de vasiyetten bahsetmiş. Sonra Ateş bana geldi.
Nasıl yapar bize bunu anne? Nasıl hiçe sayar hepimizi?
Bu kadar abartabileceğini hiç düşünmemiştim.
Ne hata yaptım ki ben? Yıllarca ne istediyse hep evet dedim.
Ya benim günahım ne? Tam 45 yıl emek verdim ben bu aileye. Sürekli babanın hatalarını düzeltmek için çırpınıp durdum. Niçin ha? Niçin? Hepsini bir manken parçasına böyle kaptırmak için mi?
Sen de suçlusun anne. Sen de aldattın onu.
Ne yapabilirdim Ateş? Sürekli başkalarıyla yatıp kalkıyordu. Çok yalnızdım. En azından ailem için ben ilişkimi gizli tutmayı başardım. Ya baban o kadınla evlenirse her şey mahvolacak.
Merak etme anne sen. Ben halledeceğim bu sorunu.
Ne yapacaksın?
Vasiyeti değiştireceğim.
Babanın bunu kabul edeceğini mi sanıyorsun?
Babama yaptıracağımı kim söyledi? İnan bana ruhu bile duymayacak.
Fark etmemesi mümkün değil.
Bunu fark edecek zamanı olacağını hiç sanmıyorum.
Ateş, ne diyorsun sen?
Madem babam bizi bırakıp gitmek istiyor, o zaman istediği gibi olacak. Bırak şu viski içmeyi de al iç şu sodayı.
Çok istiyorsan kendin iç.
Baba, ne oluyor burada?
Yok bir şey kızım. Hadi git uyu sen.
Sesiniz daha yukarı geliyor.
Sana söylüyor Ateş.
Baba!
Ne?
Ne haliniz varsa görün. Yeter ki gürültü yapmayın.
Dedeciğim kahve ister misiniz?
Yok ben iyiyim kızım. Hadi sen git yat.
Tamam dedeciğim, iyi geceler.
İyi geceler.